Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, bugün sizinle birlikte e, arkadaşım, arkadaşlarımı trolleyeceğim. Evet, şimdi başlayalım. Ee, ne diye trolleyeceğim hemen onu da söyleyeyim. Ben kızım, erkeğim diye trolleyeceğim. Şimdi ben yazdım şuraya. Size bir şey diyeceğim dedim. O da, onlar da de dedi. Birisi soru işareti bırakmıştı. Emin misiniz dedim. O da desene evet dedi. Bu videoyu göndermiş. Evet desene hadi of bir şey bir şey geber demiş. Hazır mısınız? Dur yanlış yaptım. Ama kaldırmanız uzun <laughs> sürer. Ama kaldırmanız uzun sürer dedim. Ah. Yani kaldıramazsınız. Ya sesimden dolayı biraz kızmıyor. Hayır. Buradan diyeceğim. Utanıyorum. Şey ben aslında hayır. Troll değil. Gerçek. Arkadaşlar inandırılmasını sağlıyorum. Senin hemen buldu tabii. Ben erkeğim. Ama beni dövmeyi kabul edersiniz. Yolladım. İnan ya da inanma. Yalan değil. Ses değiştirme programından konuşuyordum size desem. Tamam, sesime bakmış olabilirsiniz. Ona şey demiyorum ama <clears throat> İster inan, ister inanma. Kardeş, abla. İnanmayın. İsim kolay.
<laughs> Aynen öyle. İster inan, ister inanma. Sesi ses değiştiriciden kullanımı olabilirim. Zaten yapıyorum. Valla, valla bu size kalmış bir şey. Ya beni erkek olarak kabul edersiniz ya da kız olarak. Ama bilin ki ben kız değilim. Değilim, erkeğim. Kardeşime de diyor olabilirim. Bana abla diye. Hani ben konuşmadan çıkmıştım ya kardeşime kardeşime diyordum. Arıyor. Hayır. Fazla abla de diye. Yoksa inandırıcı olmazdı. Niye o zaman size hep gideyim? Hiç düşünmediniz mi? Allah'ım şu an ister emin ol ister olma, valla ben, ben gerçeği söyledim, rahatladım dedim. Vallahi ben, ben normal konuşmuyorum. Gerçe, gerçekleri söyle. Söyle.
Diyorum. <clears throat> İnanma dedi, dediğim gibi bu beni ilgilendirmez. Allah'ım inanmıyorlar. İnanmıyorlar. Bir inansalar, bir inansalar zaten. Eminim ki öyledir. Sen beni videolarımda mesela yaz. Tamam. Tamam yazacağım. Yaz, yazarım. Yazarım. Arkadaşlar şimdi yazacağım. Şöyle çekelim. Şöyle çekelim. Aslında ben erkeğim. İsterseniz de yazmam mı ben? Arkadaşlar ben erkeğim. Tamam mı? Ben erkeğim. Koydum. Sen isteğini de yerine getirdim. Koydum. Video ben erkeğim arkadaşlar. Tabii ki de şaka yapıyorum da. Saçmalama. <laughs> Allah'ım. Hatta buraya da yazayım. İnansınlar, daha inandırıcı olsun. Neredeyim ben? Ha, buradayım. Ben erkeğim. Dur gerçek adımı dedim bir uydurayım. Bak benim ağzımı açtırma ya güzel. <laughs> Bana ya <laughs> Yaren demeyin. Adım Alper. Ah, salladım. <laughs> Allah'ım öleceğim. Çok heyecanlı şu anda. Çok güzel cevaplar veriyorlar. Arkadaşlar şimdi bunu yapmak istemezdim ama bunları inandırmak için bunu yapmam gerekiyor. Şimdi. Heh, şöyle silelim. İster bana kapı şey yapayım, ister yapmayayım. Bu ben erkeğim. Erkeğim. Kız. Ha, erkeğim. Arkadaşlar yazdım. Aha burada. Allah'ım öleceğim. İnşallah bir şey çıkmaz. Sıkıntı çıkmaz. Dur şimdi nerede? Dur ya sürükleyemiyorum. Arasana sen. Yazdım. Nete. S P'ye. YouTube'un YouTube'un açıklamasına. Arkadaşlar şaka yapıyorum. Bak ciddiye almayın sakın. Ben aslında kızım. Eğer ciddiye alırsanız bozuşuruz. Video amaçlı. Tamam çekeceğim. Çekeceğim. YouTube'un açıklamasına da koydum.
Dur bir dakika. Allah'ım öyle. Tamam. Çekeceğim. Editleme. Ama şimdi değil. Hazırlanmam gerek. En erken yarın yüklenir. Yüklenir. Yarın da olmayacağı için. Allah'ım inşallah abonelerim düşmüyordur ya. Öyle bir sıkıntımız da var bizim. Ama inşallah bildirim gitmiyordur. Tamam. Tamam bakın. <laughs> Hala aynı yerinde duruyor. Gitmesin bir yere. Çekeceğim ama şimdi hazırlamam gerek. En erken yarın yüklenir. Evet video. Hayır. Hayır. Ben de videosunu mu çekeceğim sandım. Allah'ım kendimi öldüreceğim. Ben videosunu çekeceğim sandım. Evet. Videosunu çekeceğim. Hatta kardeşimin de yanıma alacağım. <laughs> Ya yeter şunu deme artık. Ya yeter. Erkek olmanın nesi kötü. <laughs> Ya öf, dur bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar kardeşim ağlıyordu, bas, ağlıyordu. Bahsetmeyeyim kardeşim. Dedim. Bakalım. Hala inanmıyor deli. Uzaylı. Kötü değilse sen kız ola ola kendine erkek adı vermek kötü mü? Oho, kötü değil. Ne anlamadım. Yanda da diğer arkadaşlarım yazıyor diğer grupta. Ne anlamadım dedim. Düzgün yaz. Hmm, yaz. Ay ağlayacağım şimdi. Söylemiyorum da çok heyecanlı. Ay arayacağım herhalde. Ya ne erkek olmak kötü mü? Sen kız ola ola kendine erkek adı vermen. Ha. Hep kız devam edeceğim. Değilim. Yeter artık. Kız değilim. Ne var?
Arayamam ya. Yeter. Ar- Arkadaşlar erkek olmak kötü mü ya? Erkek olmak varsa altı yazsın. Erkek olmak kötü mü? Kız değilim, arayamam yeter ya. Bıktım. Nesi kötü? Siz kötüsünüz. İnşallah affederler ya. Kızlar kötü. <laughs> Öyle kaldı kaldı Allah'ım. Ama kızlar kötü, kızlar iyi, erkekler iyi, herkes işte adaletli. Adaletli bir şekilde yani. Adaletli. <laughs> Anladınız mı artık susun. Hadi. Selin bir şey yazma. Bir şey yazma. Artık sabredemiyorum. Beni kötülediğiniz için. Aslında kötülemedi. Ya inanmıyorum böyle yaptığınıza. Dur şöyle yazayım. Hadi. Hadi bunu yapabilirsin diyecektim. Dondu, gördün mü? Dondu. Üf, dondu, ne yapacağım ben şimdi? Hah. Bir zahmet kesin ha. İptal. İptal. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar burada da cevaplar asla. Ben buraya yazdım ya. Burada da geldim. Yalan söyleme, ne ara erkek oldun? Neyse sen cevap ver, vermesin. Anladım. Arkadaşlar buraya gerçeği yazdım. İşte normal yazdım. Ee, şimdi yok bu başka. Yalan söyleyince iyi ama konuşmaya bir erkek mi kız mı pardon. Neyse aynen bir erkek kızın paylaşmış. Oha arıyor kim? Bir daha yaz yaz. Size size ya yeter be be be. Beni böyle de sever misiniz? Siniz. Ya bu çok uzamadım ya. Korkuyorum, seninle konuşan mı var Alper? Uf, Allah'ım çok korkuyorum. Ya sizden çok özür dilerim. Ne video içeriği bulamadım, bunu yapayım dedim. Ama inşallah kötüye gitmez şu. Ne sever misiniz? Ay öleceğim. Bakayım burada bakayım. Evet. Erkeğim ne oldu? Yeter bir bir taraftan diyelim. Tan. Allah.
Yalan deyip söyleyin. Söyleyin. Ben çok ciddiyim. Bakayım buradan mesaj geldi mi? Yok, buradan değil, pardon. Şunu kabul edeyim. Hoppa. Yok, daha gelmemiş. Şuraya geçeyim hele. Zaten <laughs> Size bir şey demem lazım. Size bir şey diyeceğim. <laughs> Dur bir dakika, bir şey yazıyor. Ne erkekler. Heh, söyle ne erkeklermiş bak. Rezil olacaksınız. Tabii rezil olmayacaksınız tabii. Ben bunun açıklamasını yaptım çünkü. Soru işareti var. Ya video çok uzadı direkt. Buradaki şeyler o zaman yayında kızdım. Yayınlarda kızdım. Neden canlı yayınlarda kızdım? Sesleştirici kullanıyordum. <laughs> Şaka şaka video. Bir de pat diye söyledim yalnız. <laughs> Ben bunları direkt pat diye söyleyeceğim. Ay. Yanlış yazmışım. Neyse tamam. Yanlış yazmışım. Sonra sen sus Alper. Video, <laughs> videoya selam. Buradan selam deyin. Deyin. Bir de kim? <laughs> Kesin küfür edecekler sen söyle. Ben görmek istemem. Aa dedim işte demiş. Allah. Ettirme bana. Susun. Susun. Tamam. Videoyu izlersiniz. Bak küfür edeceğim. Sakın bu senin. <laughs> Ya. He. Ha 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 kesin öyledir. Kesin öyledir. Neyse videoya dizi diyecek misiniz? Diyecek misiniz? <laughs> İzlersin. Diyeceğim. De ama içinden <laughs> Yok. <laughs> Neydi küfür ama neydi? Neyse arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Beğenmeyebilirsiniz. Şu anda kararsız kaldım ben de. Ee, <laughs> Linklerinizi vereceğim. Linklerinizi vereceğim. Vereceğim. Tabii ki de bana da abone olacaksınız. Ben söyledim ki. Ben söyledim. Dedim. Dedim. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.